Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutumda ne var videosu çekeceğim. Bunu arkadaşım hazırlamış. Bunlar tam olarak böyle olacak.
Yani Selen Nursu hazırladı.
Evet. Arkadaşım. Evet, onun da videoları var zaten, her videoda söylemek zorunda değilim. Şimdi arkadaşlar. Aa, çok güzel. Bir tane cam. Şunları çekeyim. Cam gibi arkadaşlar ama plastik. Şöyle Cinderella'nın ayakkabısının teki.
Yani söyleyeyim, Cinderella sürpriz yumurtalarından çıkıyor.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Şöyle bir ördek.
Köşeye koy, köşeye.
Evet arkadaşlar, arkadaşım köşeye koy dedi. Köşeye koydu. Arkadaşlar ağzında solucan var.
Ve şuradan çevirdiğinizde de yürüyor.
Evet, yürüyor. Şimdi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle yürüyor. Gitsin. Evet. Bay bay. Bunu da köşeye koyalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir oyuncak yeşil yeşil kabuklu bir solucan. Ben bunlar sümüklü diyorum. Bunun adına da şimdiden sümüklü koydum arkadaşlar. Götü de sallanıyor.
<laughs> Bu bana çok komik gelmedi ama.
Böyle. Kulakları çok güzel. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim.
Bunlar kulak değil ayrıca anten.
Arkadaşlar burada da bir tane Cinderella sürpriz yumurtalarından çıkan yine bir tane silgi var arkadaşlar. Şey olarak bu. Kelebek gibi. Çok güzel. Üstünde de Cinderella var. Pek gözükmüyor arkadaşlar. Mavi gözlü güzel bir Cinderella. Şimdi diğerine geçelim. Evet, bu da Cinderella sürpriz yumurtasından çıkmış. Bir tane toka arkadaşlar. Üzerinde kelebek var. Pembe, çok güzel bir kelebek. Diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim kardeşimden kalma. Burada kalmış. Ben bunu eve giderken alırım sanırım. Alayım. Tamam. Şimdi bunları içinden bir tane beyaz bir şey çıkıyor arkadaşlar. Onu sakın atmayın alırsanız. Çünkü onları kare kare kesiyorsunuz. Arkasını ve önündeki bantı çıkartıyorsunuz. Onlar sticker. Yani sticker dediğim yapıştırıcı, önlü arkalı. Buraya yapıştırıyorsunuz o karecikleri. Sonra duvara veya tavanınıza asabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğümüz gibi kutu sonuna kadar boşaldı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.